Merhaba arkadaşlar, Angels Tarot'a hoş geldiniz. Umarım herkes çok iyidir, sağlıklı ve sıhhatlisinizdir. Bugün aklınızdaki kişinin sizinle alakalı olan sürecinde neler değişiyor, neler dönüşüyor, beklemeli misiniz yoksa artık bu durumu kendi içinizde bitirmeli misiniz? Buna dair bir açılım yapmaya niyet ettim. Kolektife niyet ettiğim bir açılım olacak arkadaşlar. Zamansız zamana niyet alıyorum. Bu videoya ne zaman denk gelirseniz mesajlarınızı o zaman üzerinden alabilirsiniz. Şimdi aklınızdaki kişiye odaklanın ve niyetinizi alın arkadaşlar. İlahi sistemden aklınızdaki kişiyle alakalı en net mesajı almaya niyet ediyorum. Bakalım. Bütünün en yüksek hayrına olmasında niyet ediyorum arkadaşlar. Hadi bakalım en doğru enerjilerle gelsin. Sürecinizde neler oluyor? Beklemeli misiniz? Yoksa artık kendi yolunuza bakmalı mısınız? Da gelmek istedi. Evet. Lenormand <clears throat> kartlarımdan da alacağım. Ben şöyle yapayım.
Ve buraya Rumi'den de alacağım. Bugün hep böyle yeşil tonlu kartlar <laughs> enerjimi çekti. Kalp çakralarımıza da şifa olsun arkadaşlar. Bakalım Rumi bize hangi mesajı verecek aklınızdaki kişiyle alakalı şifa niyetine. Şöyle rahat görebiliyorsunuz diye düşünüyorum. Tamamdır. Başka almam gereken kart var mı diye düşündüm ama gerekirse üzerine çekeriz arkadaşlar. Hadi bakalım, kolektife şifa olsun inşallah. İnşallah ben açabilirsem. Hatta şöyle yapacağım. Evet. Şuraya da kart çekeceğim biraz sonra. Öncelikle şöyle bir kartlarıma bakmak istiyorum arkadaşlar. Buradan aslında aldığım mesaj şu. Aklınızdaki kişi yakın zaman öncesinde sizin, yani sizden bir uzaklaşma eyleminde bulunmuş olabilir. Daha böyle enerjisini çekmiş, sessizleşmiş, bir gitme enerjisine girmiş olabilir arkadaşlar. Biraz size karşı ketum davrandığı için de belki de arada ne oldu ne bitti bunu bile anlayamadığınız bir enerjiye bürünmüş olabilirsiniz. Bir saniye şöyle kameramı düzelteceğim. Anlayamadığınız bir süreç geçiriyor olabilirsiniz. Belki de burada sadakat duygusuyla alakalı kendi içinizde bir şeyleri sorgulamaya başlamış olduğunuz bir süreçten de geçiyor olmanız söz konusudur. Ama şöyle bir durum da var. Burada aslında sizin Kendi özdeğerinizde olmanız, artık bazı farkındalıklara ulaşmanız veya aklınızdaki kişinin hayatında bir arayış içerisinde olması sizi biraz böyle olumsuz etkilediği bir sürece de sokmuş görünüyor arkadaşlar. Evet, belki de şunu da düşünüyor olabilirsiniz. Ben artık bu durumu yeterince tecrübe ettim ve sürekli aynı döngünün içerisinde dönüp dönüp duruyorum. Evet, aramızda bazı zorluklar, bazı engeller belki de var ama aklımdaki kişi bir türlü bu engeli, bu zorluğu aşmıyor veya aşmak istemiyor veya bakış açısıyla beraber bu durumu değiştiremiyor, bir şeylerin farkındalığını yaşayamıyor diyebilirsiniz. Çünkü aklınızdaki kişi gerçekten ketum davranışlar sergilediği için de burada bazı şeyleri gözünde çok fazla büyütüyor olabilir. Yani size belki bunu hiçbir şekilde yansıtmıyor olabilir. Daha çok böyle soğuk enerjiyi devam ettiriyor olabilir. Değiştirmek ve dönüştürmek yerine kendisini sabit tuttuğu bir enerjide olma ihtimali söz konusudur arkadaşlar. Çünkü bakış açısı onun önünde hala daha zorluklar ve engeller olduğuna dair bir enerji yansıtıyor kendisine. Ama şunu da söylemek istiyorum. Aslında kişinin önünde çok fazla da bir engel kalmamıştır. Yani burada bakış açısını değiştirip sizinle alakalı belki de atacağı bir adım bile aranızdaki engelleri kaldırmaya yetecek durumdadır. Burada bir haberleşme, bir irtibat kurma durumu söz konusu olabilir. Ama aklınızdaki kişinin şöyle bir korkusu da var, endişesi de var. Belki de defalarca aynı durumu size yaşattığı için artık ona bir kılıç kraliçesi durumuna geçtiğinizi de düşünüyor olabilir aklınızdaki kişi. Burada sizin ona sırtınızı döndüğünüzü, aynı zamanda artık onun bu davranışlarına ve tutumlarına olumlu yaklaşımlarda bulunmayacağınızı da düşünüyor olabilir ama ben onun kendi içinde ciddi anlamda aydınlık tarafıyla ve karanlık tarafıyla bir yüzleşme yaşadığını da görüyorum arkadaşlar. Evet, ne kadar bu durum onu korkutsa da, endişelere soksa da aslında kendi içinde sizinle alakalı bütün duygularını, düşüncelerini, her şeyini bastırmaya çalıştığı, yani yüzeyin altına gömmeye çalıştığı bir enerjide. Ama şunun da çok net farkında. Aslında onun yol göstericisi, aslında onun pusulası sizde arkadaşlar. Yani ne kadar korksa da sizinle alakalı bağlantıdan, ne kadar burada endişe de yaşasa, önündeki zorluklara da odaklanmış olsa aslında onun ulaşması gereken enerji sizsiniz. Ve burada aklınızdaki kişinin hayatında sizden sakladığı, sizin bilmediğiniz, üstü kapalı kalmış bazı mevzular söz konusu olabilir. Burada kitap kartıyla beraber ve alyans kartı var aynı zamanda. Bunun tam olarak ne olduğunu anlamak için buraya kartlar açacağım. Ama şunu da söyleyeceğim. Aklınızdaki kişi geleceğe dair kendi geleceğini oluşturmak adına Dengede kalmak zorunda olduğunun farkında arkadaşlar ve kendi hayatını şekillendirmek istiyor. Önünü görmek istiyor ve bununla alakalı biraz prens enerjisiyle bile olsa artık somut anlamda bir eyleme de geçmek istiyor. Karar vermek istiyor. Burada kendisine aslında hayatında ve geleceğinde devam etmesi ve yanında olmasını istediği insanın siz olduğuna dair de bir netleşme durumu söz konusu olacak gibi görünüyor. Peki bu sır nedir? Bu alyansla alakalı durum nedir? Buraya ben kart çekmek istiyorum. Evet arkadaşlar, aslında burayı bence çok net verdi diye düşünüyorum kartlar. Aklınızdaki kişinin hayatında sizin dışınızda üçüncü bir enerji varsa eğer arkadaşlar, bakın bazılarınız için bu üçüncü enerji iş hayatı olabilir, sosyal çevresi olabilir, ailesi olabilir, ev yaşantısı olabilir veya sizin dışınızda hayatına sizin haberiniz olmadan birisini almış olabilir ve burada üstü kapalı kalmıştır. Sizin bundan bile haberiniz yoktur belki de. Belki de yüzükle alakalı haberiniz olan bir bağlantı da söz konusu olabilir. Ama kartlar aslında burada detaylandırdığımda bana şunu da söylüyor. Aklınızdaki kişi ne kadar kendi korkularıyla baş başa da kalsa, bir nevi kendi hayatıyla ilgili bir yüzleşme de yaşasa, önünüzdeki engelleri, zorlukları da ön planda tutmaya da çalışsa, aslında burada artık sizin ona sırtınızı döndüğünüzün farkına varıyor. Ve buradaki durumu kurtarabilmek adına da arkadaşlar geleceğini şekillendirebilmesi, önünü görebilmesi, dengede kalabilmesi, kendi seçenekleri ve seçimleriyle alakalı doğru karar verebilmesi adına size karşı somut bir eyleme geçme isteği söz konusu. Ama bu eyleme geçebilmesi için de öncelikle yapması gereken durumun sır olan mevzuların üçüncü bir enerjiyle alakalı olduğu ve burada bir kurnazlık enerjisi çalıştırdığı ve hayatında kesinlikle bir seçim yapma aşaması içerisinde olduğu ve bu durumu fazlaca detaylandırmaya çalıştığı ve bir gözlemci olduğunu, kendisine belki de yeniden şans vermek istediği, yani sizinle alakalı bir şans vermek istediği bir süreçte olduğunu, sizi kendi evi gibi gördüğünü ve ilişkinize dair tekrardan şanslı döneme geçebilmek için artık bu durumu çözmek istediğini de söylüyor kartlar. Yani umarım anlatabilmişimdir. Çünkü aklınızdaki kişi artık bu üstü kapalı mevzuyu tamamıyla kestirip atmak durumunda arkadaşlar.
Fazlasıyla düşünmüş, irdelemiş. Bence burada ne kadar kurnazlık da çalıştırsa artık sistem onu bir şekilde seçime zorluyor. Karara doğru yönetiyor ve artık çözülme zamanı geldi diyor. Belki de burada aklınızdaki kişinin şu an için hayatında üstü kapalı kalmış olan bir karma durumunu da çözüyor olması söz konusudur. Belli belirsiz tutumlar sergiliyorsa eğer size karşı, dengesizlik içerisindeyse, ne yaptığını anlamaya çalışmakta zorlanıyorsanız eğer, burada bir karmada çözülüyor olma ihtimali söz konusudur arkadaşlar. Çünkü sizi kendi evi gibi görüp aslında sizin enerjinizle beslenen ve burada sizinle beraber o şansı yakalayan insanın burada bir şeyleri üstü kapalı tutması ve kurnazlık enerjisini çalıştırması aslında sistem tarafından artık seçimini yap ve senin için doğru olan kapıdan içeriye gir ve bu durumu artık kestir at demesiyle sonuçlanacak gibi görünüyor açıkçası. Evet, burada zaten baktığında şu durum da var. Kendisinin belki de size karşı eyleme geçmesi, geleceğe dair o planlarını yapması, sizinle bu durumu paylaşması, aranızdaki o duygusal paylaşımlar, karşılıklı birbirinize karşı hissettiğiniz o aşk duygusuyla alakalı da artık bir tutkuya gelme, istikrara gelme, aynı zamanda güçlenme, bir şeyleri şifalandırma isteği de söz konusu olacak aklınızdaki kişide. Çünkü burada aslında hem kendisini hem de sizi, bakın hem kendisini hem de sizi yapmış olduğu eylemden ve davranıştan dolayı kılıç onlusuna çevirmesi söz konusu aklınızdaki kişinin. Bununla alakalı farkındalığı yaşayacağını da düşünüyorum ki bu durumu çözüme kavuşturacak. Yani bu durumu artık kestirip atacak. Aranızda üstü kapalı kalan mevzu, sır haline gelen mevzu, belki de size şunu da hissettirmiş olabilir. O beni sırtımdan vurdu, beni yarı yolda bıraktı, hak etmediklerimi yaşattı. Ama halbuki kişi burada kendisine de zarar veriyor bunu size yaparken. Aslında kendisine de dış etkenlerden kaynaklı, kendisine de o kılıçları sapladığı bir enerjiye geçiyor. Ve burada aslında sizinle alakalı durumunu hem de sizin ona karşı olan bakış açınızla alakalı durumu artık şifalandırmak isteyen bir enerjiye de geçiyor aklınızdaki kişi. Çünkü bakın burada kart der ki bağışlayıcı olmak ve hoş görmek, yapılan hata veya sergilenen tutumdan pişman olmak ve bağışlanmayı istemek, bazen ise kişinin uğradığı haksızlıklar karşısında kendine merhamet etmek istemesidir der arkadaşlar. Affetmek kartı. Yani hem kendisini hem de sizi kılıç onlusuna çevirdiği için burada hem kendi hatalarının farkına varacak olan hem de kendisine vermiş olduğu zararın da farkına varacak olan bir enerji söz konusu. Ve ben aranızdaki o gerçek duyguların, gerçek romantizmin çok net farkına varacağını da düşünüyorum aklınızdaki kişinin. Ve burada İlişkinizle alakalı bakın arkadaşlar, yüzük kartı aynı zamanda evet resmi bir durumdan da bahseder ama bir yandan da ilişkiden de bahseder. Yani hepiniz için aynı şey geçerli olmayacaktır ama bunu ilişkiniz olarak da alabilirsiniz. Çünkü bakın kişi burada sırlarını ortadan kaldırıyor, gözlemci oluyor, evet kurnazlık yapmaya çalışıyor ama seçim yapmak zorunda. Ya sizi seçecek ya burayı seçecek. Ama bakıyorum aklınızdaki kişi burada diyor ki ben seni seçiyorum. Seni seçiyorum diyor. Çünkü seninle alakalı durumu çözmek istiyorum. Çünkü benim evim sensin, ben sana aitim, sen de bana aitsin diyor. Ve bu durumu çözmek istiyorum ve artık senin o şanslı döneme geçmek istiyorum diyor. Çünkü kendimi de affettirmek istiyorum, kendimi de affetmek istiyorum dediği bir süreçte. Ve bakın burada der ki mektup kartı, gelecek olan bir haber, iletişim, irtibat kurmak ve bilgi almak. Bazen ise resmi bir evrak veya işle durumunun süreci olan etkisi der. Yani burada aklınızdaki kişinin hayatında artık kendi hatalarını kabule geçmesiyle beraber, kendisini affetmesi ve size kendisini affettirmesiyle beraber, sizinle beraber bir iletişim haline geçmek isteyeceğini görüyorum arkadaşlar. Aranızdaki bu iletişimi tekrardan aktif etmeye çalışacağı, sağlamaya çalışacağını da söyleyebilirim. İkinci versiyon olarak da eğer aklınızdaki kişinin hayatında evliliğe dair bir mevzu varsa, eğer üçlü bir ilişki durumu içerisindeyseniz arkadaşlar, aklınızdaki kişinin hayatında bir resmi bir evrakla alakalı bir süreç artık çözüme kavuşuyor. Artık bu durumda çözülüyor diyebilirim. Evet ve burada Rumi der ki seni arayan alıcını ara der. Aslında ikiniz de pardon ikiniz de diyorum, aslında iki tarafta burada birbirine ihtiyaç duyuyor, birbirini arıyor, birbirinin enerjisini hissediyor. O yüzden belki de bu enerjiden bir türlü çıkamıyorsunuz arkadaşlar. Evet ama burada artık bir çözüm geliyor ve affedilmek istenilen bir enerji var, gerçek duygular var, üstü kapalı kalan mevzular artık bitiyor. Burada bir karma ödeniyor ve aklınızdaki kişi artık buradaki durumu çözüme kavuşturuyor arkadaşlar. Yani eğer burada resmi evrakla alakalı bir durum da varsa bu da çözüme kavuşuyor. Çünkü artık seçim zamanı diyor. Artık seçim zamanı diyor. Ve burada şans sizden yana. Evet. Peki. Bir de after'lara soralım. Umarım net anlatabilmişimdir size. Şöyle alayım kartlarımı.
Evet, bir de after kartlarımıza soralım. Peki. İrtibata geçtikten sonra, iletişime geçtikten sonra, seçimini yaptıktan sonra aklınızdaki kişi size karşı peki somut eylemle gelecek mi arkadaşlar? Yani aranızdaki bağlantı devam edecek mi? Tekrardan başlayacak mısınız? Hadi bakalım. En doğru enerjilerle gelsin. Evet. Bakın. Aslında burada dönüşümü ne kadar net verdi kartlar arkadaşlar. Peki Lenormand'dan da buraya destek alacağım. Bakalım Lenormand bize hangi mesajı verecek? Evet. Evet, aslında bunu şöyle mi koysaydım acaba? <laughs> Evet, bunu böyle koyayım ben. Bu enerjiyi alalım. Evet arkadaşlar, bakın aslında çok net verdi burası. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Aklınızdaki kişi bence kılıç onlusu durumundan sonra ciddi bir farkındalık yaşayacak, bir bilgeliğe ulaşacak sizinle alakalı. Netleşecek kendi içinde. Ve burada artık sizin bir araya gelmenize engel olan durum her neyse bununla ilgili bir sayfayı kapatıyor. Bir dönemi bitiriyor arkadaşlar. Ve size karşı yeni bir başlangıç enerjisiyle beraber bir eyleme geçiyor. Çünkü after kartlarda ölüm kartı aslında dönüşüm kartıdır ve burada bir güneş vardır. Artık güneşe doğru gitmek söz konusudur. Doğru olanı yapmak söz konusudur. Ve burada bu dönüşümü yapabilmesi için, size net bir eyleme geçebilmesi için artık geçmişi arkasında bırakması gerekiyordur kişinin ve aynı zamanda onun elini kolunu bağlayan, aranıza giren üçüncü bir enerji, üçüncü bir durum söz konusuysa orayı da terk etme durumu söz konusudur arkadaşlar.
Ve orayı bırakıp size karşı bir eylem için hazırlığa geçmesi ve aranızdaki bağlantıyı şifalandırmak istemesi söz konusudur. Evet, belki de burada tekrardan yeni bir başlangıç yapmak adına kendi içinde o kurgular, şüpheler, korkular aktif olabilir. Belki de sizin ona karşı olan tutumunuz, davranışınızın ne olacağını bilmediği için de burada kendi kafasında bazı kurgular oluşturuyor olabilir ama artık bunları da yok etmeye çalışacağı, belki de artık o negatif düşüncelerden de arınmaya çalışacağı ve sizinle beraber yepyeni bir başlangıç yapmak isteyeceği, geleceğine dair burada sizi hayatında kesinlikle kalıcı sağlamak istediği ve dengede kalmak istediği ve geleceğini oluşturmak istediği bir enerjiye giriyor aklınızdaki kişi. Evet, aramızdaki bu yolculuk, bu bağlantıyla alakalı korkularım var, endişelerim var. Belki hala da ben bu korku enerjisini aktif ediyorum diyor ama hala ikilemler yaşıyorum. Doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum? Bir türlü dengeye gelemiyorum, sıkıntı yaşıyorum diyor olabilir aklınızdaki kişi ama burada diyor ki benim yolum sensin diyor aslında arkadaşlar. Yani ne kadar da bu kart böyle de gelmiş olsa aklınızdaki kişinin yolculuğu size doğru. Yolculuk size doğru arkadaşlar ve ne kadar birbirinize karşı şu an sırtınız dönmüş de olsa burada yıldız kartı der ki siz birbiriniz için yaratılmışsınız der. Yani hem bedensel hem ruhsal anlamda aranızdaki o güçlü bağlantıdan bahseder ve burada bu kişinin sizinle alakalı dileklerinin gerçekleşeceğini de söyler arkadaşlar. Aranızda kadersel bir bağlantı olduğunu ve aynı zamanda burada güçlü bir beraberliğe adım atılacağını da söyler. Evet, bu kişinin yolculuğu ve yeni başlangıcı size doğru. Burada bir dönüşüm var. Bırakması gerekenleri bırakıyor. Artık ilk adımı atıyor bununla ilgili. Şüpheler, endişeler, korkular bunlardan çıkılıyor. Gelecek oluşturuluyor. Ne kadar korku enerjisi aktif de olsa, ne kadar burada ikilemler, zorluklar da yaşıyor olsa, yıldız kartının bu durumu şifalandırması söz konusudur arkadaşlar. Söz konusudur. Şuraya bir tane daha kart alacağım. İçimden geldi. Bakalım bize hangi enerjiyi yansıtacak. Yani burada bir ego çatışması da söz konusu olabilir. Yani dişil artık kendi özdeğerine gelmiştir. Tamam, ben artık kendimdeyim diyordur. Eril enerji de burada belki biraz ego çalıştırıyor olabilir. Ama burada aslında İki tarafında birbirine karşı vazgeçemeyeceği bir enerjinin olduğu da çok net arkadaşlar. Peki burada ortak durumda, evet, ruhsal bağlantı. Evet, belli bir süre bir soğuk enerji söz konusu olabilir arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle ama aranızda kesinlikle ruhsal bir bağlantı söz konusu. Evet, artık o kara bulutların yavaş yavaş dağılmaya başlaması da söz konusu olacak. Evet, tekrardan aranızdaki bağlantıya şans verilecek arkadaşlar. Evet. Süper bir enerji aldım şu an buradan. Bunu söyleyeceğim. Bakın, aranızda eğer üçüncü bir enerji varsa arkadaşlar, bakın üçüncü bir enerji varsa bu kara bulutlara sebep olan, aranızdaki o güneşli günleri karartan bir enerji varsa eğer ve aklınızdaki kişinin size soğuk davranmasını sağlayan bir enerji ise bu, artık burası mezara gidiyor arkadaşlar. Burası artık mezara gidiyor. Tamamıyla bitiyor ve aklınızdaki kişiyle siz tekrardan birbirinize şans veriyorsunuz diyor kartlar. Evet. Bugünlük açılımım bu kadar. Ben sizin yerinize olumlu olanları aldım, kabul ettim. Olumsuzları da evrene iade ediyorum. Tüm kolektife de şifa olmasını diliyorum arkadaşlar. Bana ulaşmak isterseniz Angels Tarot 2 Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. WhatsApp iletişim hattım YouTube kanalımda mevcut. WhatsApp'tan da iletişime geçebilirsiniz. YouTube kanalıma abone olmadıysanız olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.